Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta sonucu Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda bir tane konuğum var. Hatta konuğum değil yani kuzenim var. Hoş geldin Hasret.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba abi.
Merhaba. Arkadaşlar bugün kuzenime Minecraft öğretmeye çalışacağım. Yani son oyuncu öğretmeye çalışacağım. Tek oynadığı Minecraft'ta ben MCP diye biliyorum yani. Değil mi Hasret?
Benim oynadığım telefondandı.
Bu bilgisayar sürümü yani gerçek sürümü bu. Sen telefon sürümünü oynuyordun.
Senin videolarını gördüğüm için birkaç nasıl oynadığını gördüm. Adam falan öldürüyorsun işte. Yol falan yap.
Ben yanındayım şu an, hadi bunu alırsam çok güzel olacak.
Hile, hile kesin hile.
Haset geldin mi?
Yardım et.
Geldin mi?
Ben ölmedim ki. Neredesin sen?
Haset yana gel çabuk. Haset biraz hızlı gelsen keşke ya. Daha yeni mi çıktın? Haset nereye gidiyorsun?
Sen neredesin sen bulamadım.
Sen bize niye geliyorsun? Sen beni takip et demedim mi ben sana?
Ben sen yol kurup gittin zannettim.
Aha yol kurup gittim işte oraya.
Tamam. Ama sen fırın.
Bizim rengimiz mor. Bak bizim rengimiz mor. Onların rengi açık mavi.
Ben de şey abi de, pink olduğu için sen donuyorsun. Mesela sen ben de fırında gözüküyordun az önce.
Ben yok adamlara gittim. Fırını hemen alıp adamlara gidiyorum ben.
Oha adam beni çok kötü vurdu.
Ben de buralar <laughs> arkadaşlar şu an fail olduğum bir video ama bu videoyu ne olursa olsun yayınlayacağım. Tabi biz bunları eleyeceğiz ya.
Düştük abi.
Yok yok eleyeceğiz bunları, gel.
Sen neredesin şu an? Bir söylesene bana.
Ben bunların buradayım.
Bekle. Blok alıp geliyorum.
Ben bu çocuğu alırım. Arkadaşlar ben bu çocuğu alırım. Hop oba. Ben onu alırım dedim.
Blok almak için şeyim kalmadı.
Ben birini aldım da ya. <laughs> Haset niye fırındasın Haset?
Ah,
Hızlı seri olman lazım bu oyuna ha. Yoksa bitirirler adamı.
ben ilk defa oynuyorum.
Yani ilk defa da o kadar izledim diyorsun hani bu mu izlediğin?
Ama izlediğim video diyorum. Oynadığım video demiyorum.
Orada sen ben izlerken tuşlar da açık yani tuşlardan bakabilirsin.
Ben de benim en Abi kırmızılar geldi buraya. Yardım et yatağı kıracaklar.
Tam boş ver gel, o mide gitti, o ölecek zaten. Ben yukarı çıktım.
Aha geldi.
Haset o aşağıdakini al.
Oha
Kaynımın çocuğu.
aa, öldürdüm.
Öldürdün mü? Helal.
Evet.
Aferin. Ben de diğerini aldım. Gel fırına gel. Arkadaşlar Hasret ilk adamını da öldürdü. Bak şunları al. Sende yine var mı?
Bu
Sandığa bak, oradan set ol.
tamam. Basamadım sandı. Ne oldu?
Sandığı aç, oradan set ol.
Sandık açılmıyor ki.
Sağ kliğe bas.
Heh, burada hiçbir şey yok.
Bu adam... Of.
Sandık var mı?
Sen nereden geldin ki ya? Tam bir kanser ya.
Aha geldi. Moruk.
Al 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 al.
Moruk musun oğlum?
Hop.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Ben aldım galiba.
Yine attım. Ay ben vurdum.
Yo, sen mi almışsın? Helal. Bu elmas topluyor bu arada, haberin olsun senin.
Ben senden daha iyiyim.
Ha, aynen. <laughs>
Aa benim bloğum yok. Ben blok almadım. Nereye nasıl geleceğim?
Hasret bu adam şey olmuş, elmas et.
Hacı ben burada kaldım.
Al blok.
Dur o zaman ben geri benziğe gideceğim diyeceğim de nasıl gideyim? Burada gidecek bir yol kalmadı.
Sen blok almadan niye çıkıyorsun oraya? Sen o adamların bloklarını kır. Burada bekle diyeceğim de. Şu dışarı çıksın, ben bunu bir haklayacağım, bir şey yapacağım. Arkalayacağım.
Bekle. Elimdeki imkanlarla gelmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar arkalayıp atar mıyım aşağıya? Bak kırıldık da bak.
Yatak kırıldı. Bittik. Ben düştüm.
İşte bu. Tamam. Nasıl düştün?
Blok yok da elimde. Yani nasıl durayım?
Blok yok diye düşürür mü? Ben geliyorum dedim ya.
Yatak da kırılmış tam da. Tam yatak kırıldığı zaman düştüm. Ah, abi kırıklar geliyor.
Ben geliyorum dedim. Sen set de olmamışsın. Set de olmamışsın sen.
Sandığın içinde set yoktu ki senin dediğin sandıkta.
Set yoktu zaten. Oradaki. Ay. Oradaki altınları alıp set olacaktın. Set yok zaten.
Tamam neyse aman boş ver. Sen bana yaparsın. Ben seni arıyorum ama sen neredesin? Aha abimi gördüm.
Arkadaşlar ben de ölmeye gideceğim. İkinci partı çekeceğim. Eğer şunları alırsam tek parti olarak yayınlayacağım. Eğer almazsam ikinci partı. Lan görüşeceğiz sizle. Oo.
Bence sen ölüme <laughs> gideceksin.
Abi, ölmeye gitmeyeceğim. İkinci parti yok o zaman.
Oo pembe yok mavi kaldı. Ama teksin sen.
Kaybettik galiba.
Ya kaybetmeyece ümidi getirme bak. Ne yap biliyor musun sen? Sen şimdi beni izle.
Ne yapayım?
<laughs> Sen beni tamam.
İzliyorum zaten.
İzle. Benim nasıl oynadığıma bak. Orada öğrenirsin bak. Bunu aldım. Tek part alamadım. İkinci part geliyor.
Hadi abi maviyi öldür abi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğimim kaydı ya.
Bu sefer blok alacağım.
Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz.
Galiba.
Ben çıktım şu an bak. Ben çıktım. Gel buradan. Sen de al bak. Çıktım gel.
İşte ben ne alacağım?
Al sen de. Ya blok al, yanıma gel ya da şey al. Sen aynen blok al. Zaten ben yola düşmem de.
Tam sadece blok aldım. Hiç kılıç falan almadım. Direkt geldim.
Hı hı. Tamam sen direkt gel. Ben mis gibi.
Yatağımızı kaplayayım mı?
Yok boş ver yatak kaplamayı. Ben mis gibi gıcırda yolumuzu çektim. Kıracağım da şimdi.
Neredesin sen? Seni bulayım da.
Yeşile gittim ben, kırdım.
Abi
Efendim.
yol nerede? Ben de yol yapayım.
Adamın lagı var ya. Adamın lagı var ya.
Moment he knew. He fucked up.
Neyse sıkıntı yok. Oynamaya devam, sıkıntı yok. Adamın lagı olmasaydı. Hasit bak yukarıdan yapmışım ben yolu. Bak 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 bak. Oraya niye gidiyorsun sen?
Ben de bilmiyorum ki nereye gittiğimi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Madem gelecektin bari elmasa gel. Oraya niye gidiyorsun?
Ben bence hiç yol yap.
Dur bekle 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 dur. İyi ki bekle dedik ha. Fırını almak için biraz bekleydin.
Blok alacağım.
Adam... Ya.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Arkadaşlar burada siz de deli olabilirsiniz. Zaten olmuşsunuzdur kesin. Haset adam geldi, orada niye bekliyorsun?
Lan blok alıyordum.
Haset bak.
Ne bileyim ben adamı.
Hı? Blok anca blok alıyorsun zaten. Sen bir şey yapamıyorsun ki. Neyse gel fırına gel.
Kılıç aldım. Blok aldım.
Tamam tamam fırına gel bak, ben fırını bekliyorum en azından seni. Lagın var galiba senin. Tamam sen orada takıl. Sen orada takıl takıl.
Tamam. Alayım mı fırındakileri?
Bilmem.
Dur alayım da. Ne yapabilirsem yapayım.
Tamam ben mid'e gittim geri.
Yapamadım. Şu altınlar.
İnşallah adam geldi.
Şu an asıl sen
Adam geldi biliyor musun?
o adam oyun birincisi galiba ya. Ben deli oluyorum ona.
Of.
Bağırma lan milletin içinde!
Ben zaten biliyordum böyle olacağını. Gelsin Mami.
Kılıcı elime alamadım. Çok sinir oldum.
Gel.
Of, çok sinir oldum.
Ha, blok mu koyuyorsun? Aferin, blok koy. Hop hop.
Ne koymuyorum.
Nasıl vuruyor ya böyle ya? Allah Allah. Senin oyunculuğunu ben. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz, hadi bay bay.